Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Öncelikle bu kanalda izlediğiniz bütün videolar yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen kendi görüşümdür. Bugün Dogecoin teknik analizini, grafik analizini ve tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Şu anda Bitcoin saat 3 mumu kırmızıdayken kendini bir anda yeşile attı. Sabahki Shiba Coin videosunda söylemiştik. İki defa denedim. Maalesef 32.874 dolar direncini kıramadı Bitcoin. Şu anda dirence doğru gidiyor. Bakın 32.800 direncinden önce düşüş trendini kırma olanağı var. Bir ay sonra ilk defa düşüş trendi kırılabilir. Kırılması bize neye işaret hocam diyenler varsa önümüz açık arkadaşlar. Hafiften boğa sinyalleri almaya zaten konferanstan sonra söylemiştik. Konferanstan sonra bir düzeltmeyle düşüş devam etmişti. Fakat WhatsApp grubunda da arkadaşlara panik yapmamaları gerektiğini, önümüzün açık olduğunu, uzun vade 1.49 1.48'den Doge almanın aslında kötü değil bir indirim olduğunu söylemiştim. Tamamen kendi görüşüm böyleydi. Şimdi Dogecoin'de hedef neresi olacak? Direnç kırıldıktan sonra Dogecoin nerelere gidebilir? Dogecoin'in önündeki şu andaki tek engel 1.70 barajı. Bakın formasyona baktığımızda bir çanak kulp formasyonu var. Ve formasyon eğer işlerse bakın derinliği kadar, yani boyu kadar bir artış beklenir. Şöyle direnci baz alıyorum. Artış 1.70'ten sonra 2 liralara yakın yerlerde, yani 1.92 kuruşla 2 Türk lirası arasındaki kanalda seyredeceğini söyleyebilirim size. Benim görüşüm böyle. Şu anda da Dogecoin 1 TL 65 kuruş civarlarında seyrediyor. Dogecoin ile ilgili haberler var mı derseniz birazdan bakarız ama takip edelim biraz Doge'yi. Bir derinliğe bakalım. Alım satımlar nasıl? Aslında alımlar 2 gün önceye kadar biraz yükselmiş durumda. Benim gözüme öyle geldi. Şuralarda bir satış var 1.70'te. Bakın gördünüz mü? Tam direncimizde satış baskısı var. Yani bir uçurum oluşmuş. Küçük bir uçurum olsa da bir uçurum var. Alımlarda baktığımızda uçurumlar 1.60'da var. 1.62'de var. Ama satımlardaki uçurum 1.70'te arkadaşlar. Bir satış baskısı görecek Dogecoin ilerleyen saatlerde 1.70'e geldiği an. Büyük resme baktığımızda da 2.33'te bir satış baskısı var. Alımların da en yoğun olduğu bölge ölücüler 35 kuruşlara alımlar var. 1 lira 30 kuruş. Bakın 2 lira 33 kuruşla Evet arkadaşlar, şu anda Dogecoin bu durumda. Hemen haberlere bakalım. Hemen haberlere geçelim. Bir saat önce. Dogecoin'in geliştiriciliğinin zenginliğinin formülü. Hemen okuyalım arkadaşlar. 23 Temmuz tarihinde Twitter üzerinden bir mesaj paylaşan Marcus, zenginliğin formülünü tanımlarken kendi projesi Dogecoin'i örnek gösterdi. Doge para birimi üzerinden bir akış şeması paylaşan Marcus, espri bir dille başarının reçetesini yazdı. Fiyattan bağımsız biçimde aktif topluluk. Her şeyden önce topluluğun önemli olduğuna dikkat çeken Marcus, Dogecoin topluluğunun soğukkanlı ve sürekli proje hakkında etkileşim halinde olduklarına vurgu yaptı. İnternet şakasından türetilmiş olan kripto para biriminin fiyatından bağımsız biçimde topluluğun sürekli aktif kaldığını belirtti. Dogecoin'in güçlü bir marka haline dönüştüğünü açıklayan geliştirici, topluluğun yanı sıra şirketlerin de Doge ismini kendi avantajlarına kullandıklarını hatırlattı. Öyle ki finans devi Goldman Sachs'ın üst düzey bir yöneticisinin Dogecoin'den yüklü kar elde ettikten sonra şirketten ayrıldığı ifade edilmişti. Tweetinde Marcus, projenin ortaya koyduğu faydanın önemine de değindi. Dogecoin'in işe yarar bir proje olduğunu iddia eden geliştirici, topluluk tarafından kabul gördükçe faydasının da arttığını bildirdi. Haberin yapıldığı üzere Dogecoin, Coinmetrics tarafından yayımlanan piyasa raporunda 2021 yılının ikinci çeyreğinde en büyük artış yakalayan isim oldu. Haber bu kadar. Tekrardan bir Dogecoin'e bakalım. 1.65'te seyrediyor. Başka haberler varsa önemli haberler. Bakalım. Bitcoin sağcıymış. Bu neymiş? Bakalım. Geçen hafta Dogecoin kurucularından Avustralyalı Jackson Palmer, Bitcoin ve tüm kripto paraları yerden yere vurdu. Halen Adobe'de ürün geliştirme, büyüme ve veri bilimi direktörü olarak çalışan Palmer, Twitter'dan yaptığı açıklamada kripto paraları sağcı ve kapitalist olmakla suçladı. Palmer şu ifadeleri kullandı. Kripto paraların öncelikle vergiden kaçınma, azaltılmış düzenleyici gözetim ve yapay olarak uygulanan kıtlığın bir kombinasyonu yoluyla doğası gereği sağcı, hiperkapitalist bir teknoloji olduğuna inanıyorum. Bitcoin'e düşman olanlar seneler içinde rezil olmalara doyamıyor. Bazıları yol yakınken dönüyor ve Bitcoin'in yanında yer alıyor. Palmer gibi kini tükenmeyenler ise adeta debelendikçe batıyor.
Palmer muhtemelen Bitcoin'den nefret ettiği için en büyük kripto para ile dalga geçme amacıyla Dogecoin projesinde yer aldı. Ancak Bitcoin sayesinde herhangi bir üretim sınırı olmayan Dogecoin bile başarılı oldu. Hal böyle olunca Palmer 2015 yılında kripto paraların zehirli dünyasından uzun süreli izin aldığını duyurdu. 2018'de ise Dogecoin projesinden hiç kazanç elde etmediğini beyan etti. Son tweetleri ise zaten kripto paralara neden asla geri dönmeyeceğini açıklıyor. Denizde balıklar su içinde yaşar da ortadan yok olmadığı sürece suyun önemini anlamaz. Bazı insanlar da böyle. İşte Palmer bilgi teknolojileri alanında yıllardır çalışıyor ama at gözlükleri nedeniyle daha çalıştığı alanı ve önemini bile anlamamış. Hadi birbirinden farklı binlerce kripto parayı aynı kefeye koyması ve hepsine sağcı damga vurmasını bir kenara koyalım. Sadece Bitcoin ele alalım. Bitcoin'in kurucusu Satoshi Nakamoto zaten sağcı solcu, beyaz siyah, Hristiyan Müslüman vesaire tüm ideolojik, ırsal, kültürel, dini ve benzeri nitelemelerden uzak kalmak ve projeyi de uzak tutmak için kimliğini hiçbir zaman açıklamamış. Bitcoin White Paper'ın da herhangi bir açık ideolojik vesaire eğilimi yok. Tüm kripto para camiası belki 100 milyondan fazla insandan oluşuyor. Kripto para kullanmak için herhangi bir din, dil, ırk, milliyet, cinsiyet ve benzeri sınırlama yok. Bitcoin bir yazılım. Sanki Bitcoin kodlarında hop hemşerim solcular alamaz ya da sağcılar işlem yapamaz demiş. Nasıl bu kadar rahat yalan yanlış tanımlama yapılıyor biliyor? Hayret. Arkadaşlar bu adam Dogecoin'in projesinde yer almış ve kripto paraları kötülemeye devam edecek. Kripto paralar başarı elde etmiş. Kendi alanında bulunduğu Dogecoin'de büyük bir başarıya imza atmış. Onun için bu adamın fikirlerine saygı duyuyoruz ama onun gibi aynı fikirde düşünmüyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.